Peki hangi rollerde oynamak seni daha çok mutlu ediyor?
Ayrımını çok yapamıyorum abi ben. Çünkü hepsinin başka bir keyifli tarafı var. Keşke şunu da oynayabilsem dediğim şeyler oluyor. Hani iyi yerden kıskandığım şeyler oluyor.
Hmm. Öyle bir süper kahraman var mı mesela keşke ben oynasaydım dediğin?
Aa yok öyle hiç yani hani teklif gelirse maddi olarak <laughs> anlaşabilirsek.
Hemen kaşeye girme canım. Ben senin hayallerini soruyorum.
Şakasını buradan yapabiliyorum.
Kim ödeyebilir onun parasını? Delirdin mi?
Ahmet abi gerçekten şeyimdir yani yüzü burada Didem de söyleyebilir. Çok öyle bir adam değilim. Hayalleri, tutkusu olan, hatta gelirken konuştuk ya, karıma, kızıma çok tutkuluyumdur. Onlarla ilgili hayallerim var ama mesleğimle ilgili bir şeyleri yapmak beni korkutan bir şey, zor bir şey benim mesleğim.
Şunu oynayayım diye duaya yatmıyorum.
Yatmıyorum kesinlikle.
Gelenlere bakıyorum diyorsun.
Hani keşke ben oynasaydım dediğim bir şey yok. Ama şuysa eğer doğru anladıysam Romeo Juliet'te hani Romeo'yu oynayamayacak olduğumu bilmek var. Keşke oynayabilseydim ya diyorum mesela.
Olur mu efendim? Nereden çıkartıyorsun bunları ya?
Hayır hayır, kast diye bir şeyin gerçekliği var ya hayatta.
Ah, sürekli o yakışıklılara bırakacak halimiz yok canım.
O Romeo oynayayım diye demiyorum.
Bizim de ne var?
Tabii ki de yok, tabii ki de değil. Romeo'yu oynayayım diye demiyorum hani.
Bak şöyle, yönetmene göre değişir. Belki bambaşka bir Romeo.
Kesinlikle. Tabii ki de.
Yani ben şimdi bir Hamlet yapacak olsam, yani Yücel Ertay'ın hayalidir bu da. Böyle kırkını aşmış, kötü büyütülmüş, alkolik, kendi sümüğünü yiyen bir Hamlet falan da, durmadan şikayet eden, hiçbir şeyi çözemeyen bir Hamlet var.
Ha. Tabii yorum değil mi?
Onu da Çağatay'a oynatsınlar da göreyim. <laughs> Mecbur bizi çağıracaklar abi.
Tabii canım.
Peki, hobilerin var mı? Bunu da soralım.
Var, ben perküsyon çalıyorum. Çok severim. Darbuka çalmayı çok severim.
Evde var mı bunlar?
Evde var. Kaon var evde. Darbukayı alacağız. Yani bakıyorum darbukaya, güzel bir şey almak istiyorum. Kalıcı olsun diye.
Kavun dedin değil mi?
Kaon bir enstrüman abi.
Evet biliyorum. Hayır, kanun diye duyulmasın da bir yerde tuttururlar, çal şurada iki tane.
Yo yo, kaon. Ha, <laughs> yo yo yo.
Televizyonda söylemiştim filan.
Çok profesyonel değil.
Anladım.
Kendimi eğlendiriyorum. Arkadaşlarımı eğlendiriyorum. Asya ile çok eğleniyoruz.
Yani tahmin ediyorum ki çok iyi bir kulağın vardır ve güzel türkü söylüyorsunuz. Sette de duydum zaten. Şık şıkır söylüyorsun.
Yo, arada öyle takılıyorum. Arada takılıyorum. Çok öyle gerçekten iyi bir sesim yoktur.
Ha.
Hatta çocuklar da hadi söyle falan.
İyi bir ses diye bir şey yok ya. Eğitimli, terbiyeli ses var.
Yani eğitimli, terbiyeli bir sesim yok yani. Hani öyle diyeyim.
Evet. Konservatuarlısın. Gene vardır temel şeyler. Peki edebiyata okumaya, yazmaya çok yatkın, ilgili olduğunu biliyorum. Düzenli olarak notlar alıyorsun filan. En son hangi kitabı okuduğunu hatırlıyor musun?
Şu an Bernard Shaw'ın Kara Kız. Çok çok da severek okuyorum onu.
Hmm.
Ama şeyler var abi. Ben de hani işte Orhan Kemal'i de bir yandan okuyorum ben.
Ha, aynı anda birkaç kitap okuyor musun?
Tabii tabii onu seviyorum.
Ha, böyle bölüyorsun yani.
Evet.
Ya da birini bırakıyorsun, bir süre diğerini okuyorsun falan.
Şey yok. Ay bitiremedim diye bir şey yok bende. Ay kitap kötüymüş diye bir şey yok bende.
Biter. Ha, biter.
O bitecek. Aklımda kalıyor çünkü sürekli. Bu ara o var elimde. Ama bazen onu bırakıp atıyorum Sabahattin Ali okumaya başlıyorum birdenbire.
Hı.
Çünkü duygu durumum beni bazen değiştiriyor. O yazarlarla ve yazdıkları Şeylerle ilgili de az çok bilgi sahibi olduğum için diyorum ki işte Orhan Veli okuyayım bu ara, şiir okumak istiyorum. Böyle bir duygu halindeyim bu ara. Ne bileyim, böyle değişiyor bende.
Hayallerin arasında yazmak da var mı?
Becerebileceğimi zannetmiyorum. Notlar alıyorum. Ferhan Şensoy'un anlattığı şey çok güzel. Allah rahmet eylesin. Kim için söylemişti? İsim vermeyeyim, yanlış olur. Günde 20 sayfa yazıyorum oğlum demiş ben.
Haldun Taner.
Evet. Nasıl yazarsın hocam demiş yani.
Sabahları kalkıp balkona oturup, evet.
Evet. O kalktı, o geçti, o bir şeyler bir ara işine yarar. Onu yapıyorum bazen.
O antrenman.
Evet.
Yani Haldun Bey diyor ki yani ben sabah kalkar otururum, aklıma bir şey gelsin gelmesin, asker gibi nöbetimi bekler gibi falan yazarım 20 sayfa.
Ama evet, o tabii ki yazar, o başka bir şey. Evet. Evet. Haldun Bey'in yaptığı şey bana ilham veren bir şey. Ben 20 sayfa tabii ki de yazamam ama ne bileyim bir şey yapıyorum.
Evet. Bir metodoloji aslında. Evet.
O bir yerde bir gün hani Didem bilir, evin birçok yerinde defterlerim vardır yani, yazılmış, edilmiş, çizilmiş.
Evet, onun için de söyledim zaten. Evet.